Amed Sportif Faaliyetler evinde Belediye Derince'yi ağırladı. Maç iki bir Amedspor üstünlüğüyle sona erdi. Hidayet Öncü telefon attığımızda. Hidayet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hidayet Bey, özlemişiz sizi de. <laughs>
Teşekkürler, sağ olun.
Orta Doğu ve Balkanların en karizmatik gazetecisi mi diyeyim Hidayet abi? Hoş geldin. Nerelerdesin kaç aydır ya? <laughs>
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz ama Hidayet Bey, sanki sizin bir tık moraliniz bozuk gibi. Amedspor da kazandı aslında ama
Yok yok. Çok çok moralimiz yerinde, iyiyiz.
bir sesiniz düşük gibi geldi bana.
Ee, yok yok iyiyiz.
<laughs>
İyiyiz. Buyurun, dinliyorum sizi.
E, Belediye Derince karşısında alınan iki birlik bir galibiyet. E, lider zaten Amedspor'da. E, sezona efsane bir başlangıç diyelim. E, önce biraz maçı dinleyelim sizden.
Evet.
Nasıl bir maç geçti?
Peki. Şimdi e, T F F ikinci. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden lider Amedspor, ligin yedinci haftasında Kocaeli temsilcisi Belediye Derince Spor'u konuk etti. Belediye Derince Spor e, ilk dakikalarda daha etkili olmaya başladı, olmaya çalıştı. Ancak Amedspor e, çok kısa bir sürede oyunun kontrolünü ele geçirdi ve sağlı sollu ataklarla rakibin üstüne gitmeye başladı. E, bunun sonucunda da Amedspor on dokuzuncu ve kırk birinci dakikada Uğur Adem Gezer'in şık kafa golleriyle e, iki sıfır öne geçti ve ilk yarı bu skorla e, sona erdi. İkinci yarı e, konuk ekip üç oyuncu değişikliğiyle başladı. Ama e, etkili olamadılar. Amedspor e, sayısız gol pozisyondan e, faydalanamadı. Yani üç sıfıra getiremedi e, maçı. E, Belediye Derince Spor seksen beşinci dakikada Volkan Altınsoy'un tartışmalı bir golü ile e, farkı bire indirdi ve maç bu şekilde e, iki birlik e, skorla sona erdi ve Amedspor e, liderliğini devam ettirdi.
Bizim tahmin bölümünde Hidayet Bey, e, üçümüzün de Amedspor kazanır diye net şekilde söylediği tek takım Amedspor.
Yalnız
E, Gökalp'cim, sen ne sormak istersin Hidayet Bey'e?
Hidayet Bey, bir şey sorabilir miyim?
tabii ki buyurun.
Şimdi eee iki sıfırdan sonra durumu üç sıfır yapmak için çok atak yaptı, çok pozisyon buldu vesaire. Ama ondan sonra üç olmayınca sanki Ahmet biraz geriliyor. Sahanın içi biraz geriliyor gibi gel- geliyor bana. Yani koruma güdüsü belli bir dakikadan sonra koruma güdüsü ön plana çıkıyor mu?
Şimdi Gök...
Ne oluyor? Yani bu farkı açamamak sorun yaratıyor.
Hayır, hayır. Yok, yok, sorun değil e, Gökalp Hocam. Şöyle, e, şimdi Serdar Hoca e, gerçekten sistemi çok iyi bir şekilde oturtmuş. Takım ne yaptığını iyi biliyor. Yani istediğinde e, baskılı oynayabiliyor, istediğinde e, oyunu rolantiye alabiliyor. E, Şimdi e, lig çok uzun bir süre maraton. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda e, olabilecek bir sakatlamanın önüne geçmek için e, maçı taktiksel anlamda e, rolantiye aldığını düşünüyorum. E, ve maç sonunda işte e, verilen e, gol olmayan bir e, pozisyonda fark iki bire geldi. Aslında e, çok da kaçırdı. Yani Ahmet Dereli'nin neredeyse her hafta direkten dönen topla var. E, yani üç sıfırı yakalamaması e, gerginlikten dolayı değil, yani biraz da şanssızlıktan dolayı olduğunu düşünüyorum.
Erhan Hocam, sormak istediğim bir şey var mı Hidayet Bey'e?
Top çizgiyi geçmemişti bana göre Amedspor'un yediği golde. Hidayet Bey ne düşünür?
Şimdi Erhan Hocam e, gerçekten defalarca izledik.
Hı hı.
E, ben pozisyona da yakın bir yerdeydim. E, yani e, Diyarbakır Spor'a önceki hafta bin dört yüz altmış bir Trabzon maçında yapılan muamele bu hafta Amedspor'a yapıldı. Hakemler gerçekten e, çok e, yanlış karar verdiğini düşünüyoruz. Yani hakem e, topa değil ama sanki kaleciye bakmış. Yani kalecinin içeride olduğunu görerek e, golü verdi. Oysa top e, çizgi üzerinden kaleci elleriyle çıkarttı ve bu zaten görüntülerde de net gözüküyor. E, dolayısıyla e, bence hakemlerde bir e, güven duygusu zedelenmeye başladı. Yani hakem e, maça çıktığında e, bence e, takımını işte tuttuğu siyasi görüşü, fikrini, cinsini, ırkını, dilini soyunma odasında bırakıp sahada çıkıp adilane bir şekilde maç yönetmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu toplum için de gerçekten toplumun gelişmesi için de önemli bir e, unsur.
Ufuk Hocam, sizin sormak istediğiniz bir şey var mı?
Hidayet Bey, ben size bir şey sormak istiyorum. Şimdi geçen sene devre arası, bu programa devre arası katıldığım programda da benzer e, şeyleri söylemiştim. Her sene yaşadığı bir şey var Ahmet'in. Lig sürerken e, iyi başlıyor ama süreçte kırılma anları yaşıyor. Serdar Hoca ile birlikte bunu böyle bir şey yaşayacağını düşünmüyorum ama neden oluyor sizce?
Yani e, önceki sezonlarda oldu. Evet, yani bir kırılma oldu. İşte e, talihsiz bazı maçlardan sonra gerçekten e, bir kırılma yaşadı takım ama bu sene e, e, samimi söylüyorum, ilk defa camia olarak e, işte teknik yönetim, e, taraftar, e, futbolcular e, bütünleşti. Yani e, çok iyi bir şekilde hazırlandı zaten. Çok iyi bir kamp süreci geçirdi, üç etaplı. Yani takım bu sene e, öyle bir şey e, ile karşılaşacağını ummuyorum. E, maç maç gidiyoruz. E, Her hafta e, Amedspor üstüne e, koyarak gidiyor ve e, kadro derinliği geniş olan bir takım. Yani devre arasında da büyük ihtimalle e, bir takviye de yapılması düşünülüyor. E, dolayısıyla e, bu sene bir kırgınlığın olabileceğine elbette ki yani iniş çıkışlı olacak, maç kaybedecek, berabere kalacak ama e, böyle yarıştan kopacak, yani e, şampiyonluk e, havasından kopacak bir e, gelişme olabileceğine ihtimal vermiyorum.
Amedspor'da anladığımız kadarıyla e, parola şampiyonluk, playoff'ta değil. Şampiyon olmak istiyor. Direkt şampiyon olarak üst lige çıkmak istiyor. E, yani başarılar dileyelim Amedspor'a. İyi de başladılar.
Aynen öyle.
E, Gökalp'cim eklemek istediğin bir şey var mı?
Hayır, ben teşekkür ediyorum Hidayet Bey'e. Çok güzel açıkladığı için. Sağ olsun. Zaman zaman kendisini konu, konuk ediyoruz.
Amedspor'a <laughs>
Ee, bize ayrıntılı ayrıntılarıyla konuyu aktarabildiği için kendisine ben teşekkür ediyorum.
çok
Memnuniyetle her zaman katılmak isterim. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum hepinize.
biz
Selamlar, iyi akşamlar, iyi
Biz,
teşekkür ederiz Hidayet
yayınlar.
siz, biz de saygı sunuyoruz.
Bey.
İyi yayınlar.
E, Ahmet